Hazır böyle hızlı bir motor bulmuşken yüksek hızlarda Alpinestars'ın kafamdaki Supertech R on kaskını da test edelim istedim. Bakın motorun üstüne oturduğunuzda şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Şu şekilde kapatabiliyorsunuz ve kask gördüğünüz gibi arkayla, özellikle arkada bir hörgücünüz varsa tam bir uyum içinde şekil alıyor. Dolayısıyla yüksek hızlarda şu şekilde kapandığınızda tam bir aerodinamik kulvar içinde ilerleyebiliyorsunuz. Rüzgar üstünüzden aşıp gidiyor. Arkadaşlar Motomax'tan herkese selamlar. Bugün size oldukça sofistike bir üründen, Alpinestars'ın Supertech R on kaskından bahsetmek istiyorum. İsterseniz gelin hızlıca detaylarına bakalım. Evet, böyle baktığınızda bütün kasklar birbirine benziyor. Hepsi yuvarlak, hepsi renkli renkli. Ama Alpinestars bu kask ve güvenliği üzerine on yıldır tasarıma ve geliştirmeye vakit ve para harcıyor. Bu kaskın en önemli yanı sahip olduğu koruma seviyesi. Ne demek bu? Şu anda üzerinde gördüğünüz karbon kısım kaskın en üst kısmını oluşturuyor ve en dayanıklı kısmını oluşturuyor. Bunun altında iki kat daha fiber kompozit ve karbon malzeme bulunuyor. Onun altında da bir katmanda aramid malzeme bulunuyor. Dolayısıyla genel olarak baktığınızda medium bedeninin bin beş yüz kırk gram olmasının ana sebebi bu. Böylesi bir malzeme kullanımıyla Alpinestars hem E C yirmi iki sıfır altı hem D O T sertifikasını hem de alınması en zor sertifikalardan birisi olan Motor Sporları Federasyonu'nun yani F I M'in sertifikasyonunu alabilmiş. Ses seviyesi her türlü kaskta en çok gelen sorular arasında yer alıyor. Ben kaskları kulak tıkacıyla kullanıyorum. Özellikle bu seviyedeki bir yarış kaskını da bence kulak tıkacıyla kullanmak lazım. Kulak tıkacıyla kullanıldığında kask oldukça aerodinamik ve içindeki esinti sizi nefes alabilir seviyede tutuyor. Gürültü seviyesi de normal koşullara iniyor. Ben hiçbir kaskın, ne kask olursa olsun, tur kaskı, yarış kaskı veya başka bir kask, kulak tıkaçsız kullanılmaması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla elli kilometre üzerine çıktığınız her kaskı bence kulak tıkacıyla kullanmalısınız. Kaskın iki tane baz versiyonu var. Onlar da bu önümde gördükleriniz. Bir tanesi gördüğünüz gibi karbon deseninin cilalı olarak göründüğü, bir tanesi ise karbon deseninin görünmediği. Ama bu kask da tamamen bununla aynı biçimde karbon üst katmandan oluşuyor. Şu arkada mat biçimde karbon katmanı görebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz bu düz renklerde arkada kısa arka spoiler var. Diğer bütün renklilerde Kutusunun içinden uzun arka spoiler de beraber çıkıyor. Bu kaskta Alpinestars'ın en çok çalıştığı nokta kaskın havalandırması olmuş. Önde iki adet birbirinden ayrı ayrı kumanda edilen havalandırma deliği. Ayrıyeten şu plastik parçayı da aman kaybetmeyin. Çıkarttığınızda buradan da acayip hava alıyor. Tekrar yerine takıyorum. Özellikle kış şartlarında bu parçayı takmak lazım. Şu şekilde kapattığımızda burada bir hava çıkışı. Arkaya baktığımızda ise üç adet egzoz çıkışı yer alıyor. Kaskın profiline baktığımızda şu bölgenin airbag'lere uygun biçimde, yani köprücük kemiğinizi korumaya uygun biçimde kavislendirildiğini görüyorsunuz. Şu içinde tepede gördüğünüz padding ileri geri kayarak oynatılabiliyor. Dolayısıyla kaskın tepesini siz kendi tepenize göre, arzu ettiğiniz konumlamaya göre ayarlayabiliyorsunuz. Öne konumlandırdığınızda kaskın bakışı şu şekilde yükseliyor. Dolayısıyla mesela İstanbul Park gibi pistlerde kask önünüze düşmeden çok rahat ilerlere doğru motorun üzerinden bakabiliyorsunuz. Bu büyük bir avantaj sağlıyor. Kullandığım bir hafta boyunca açıkçası kasktan çok memnun kaldım. Bu arkadaki uzun spoiler'ı normal bir sürücünün etkisini fark etmesi çok kolay değil. Bunun ana amacı siz yarış motoruna bindiğinizde arkadaki hörgüçle beraber birleşip size aerodinamik bir kabuk oluşturması. Normal bir kullanıcı kısa spoilerle de devam edebilir. Kaskın kalıbı intermediate oval ve dört farklı kalıp bulunuyor. Vizörde de kademeler mevcut. Dolayısıyla istediğiniz yerde durdurabiliyorsunuz. Bir yandan da Supertech R on kaskı inceleyelim. Normalde şehir içinde sürerken ellili hızlarda, şu anda üstüne konuşmuyorum arkadaşlar. Mikrofon direkt olarak kaskın içine takılı. Sesle de hiç oynamadan size yansıtacağım. Dolayısıyla burada gelen ses neyse ben de onu duyuyorum aslında. En çok gelen sorulardan bir tanesi, kask çok ses alıyor mu? Ee, şu anda ben de sizin duyduğunuz kadar ses duyuyorum. İstiyorsanız biraz konuşmayayım, susayım. Evet, videoyu işlerken ben de sizin için bakacağım ne kadar ses aldığını ve beraberce anlayacağız. Genelde ben kulak tıkacıyla kullandığım için aldığı ses beni çok rahatsız etmiyor. Hiçbir kask için böyle bir e, konforsuzluk hissetmiyorum. Dolayısıyla bunun içinde bir konforsuzluk olduğunu söyleyemem. Motorlar güzeldi.
<laughs> En konforlu olduğu yerlerden bir tanesi de vizörün aşağı yukarı olan genişliği. Çene kısmı biraz yüksek. Çene kısmında e, çok aşağıda olduğu hissedilmiyor. Fakat çok önemli olan, özellikle e, eğimli pistlerde çok önemli olan üst taraf, kaskın içindeki üst görüş içindeki ayar sayesinde oldukça yukarı kaldırılabiliyor ve baktığınızda direkt olarak bulutları falan görebiliyorsunuz. Yani kask kaşlarınızın üstüne doğru düşmüyor. Bu anlamda beğendiğimi söyleyebilirim. Kask aslında bir tur kaskı değil. Dolayısıyla tur kaskı özellikleri beklememek lazım. E, mesela bence oldukça iyi havalanıyor ve ağzınızla alnınızın önünde oldukça iyi bir boşluk hissediyorsunuz. Bu açıkçası bana çok iyi geldi. Hangi anlamda iyi geldi? Kendimi sıkılmış ve boğulmuş hissetmiyorum. Bu anlamda bir yarış kaskı olmasına rağmen, ki ağırlığı yaklaşık bin beş yüz elli gram civarında bu kaskın. Karbon kask deyince kaskların çok hafif ve böyle bin üç yüz gramlar civarında olduğunu düşünüyorlar. Hayır arkadaşlar, bu yeni gelen E C yirmi iki sıfır altı normlarından sonra kasklar, e, açıkçası karbon kasklar dahi oldukça ağırlaştı. Sadece bu kask özelinden bahsetmiyorum. Yani herhangi bir E C yirmi iki sıfır altı onaylı yarış kaskını da elinize alsanız, şayet küçük kabuk değilse, yani small kabuk değilse, e, large ve medium kabuklar yaklaşık bin dört yüz gramlardan başlıyor. E, X large'a veya X X large'a çıkarsanız, ki onda kabuk değişiyor biliyorsunuz tahmin edebileceğiniz gibi. Onlarda ağırlıklar bin beş yüz gramlara kadar yükselebiliyor. Evet, şu anda sesi yine kaskın içinden kaydediyorum arkadaşlar. Dolayısıyla seksenli hızlarda içeride böyle bir ses var. Arkadaşlar evet, bütün kasklar birbirine benziyor. Fakat bundaki koruma seviyesi ve aerodinamik seviye oldukça ileri boyutta. Dolayısıyla gelip bir görmenizi ve denemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.